Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Gidiyorum şimdi. Bu adam burada yargı dağıtmış tek başına.
Tamam sen, sen git, git onun bir, bir kafasını al bir.
Göründü, Göründü şimdi abi adam.
Tamam.
Bir kişi göründü ama.
Tamam tamam.
Bir kişi göründü ama abi. Öbürü yok.
Sen yine yine de
Uzandı o adamın.
Bot, Bot gibi bir şey zaten bunlar.
Nereden biliyorsun abi?
Bunlar, bunlar, bunlar bizim, bizim arkadaş.
Arkadaş mı?
Aynen.
Beni, beni reportlamasınlar. Üç kişiler.
Yok yok yok, yapmaz onlar öyle bir şey.
yok, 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 yapamazlar. Biz söyleriz onlara.
İki de lan, iki de üç değil.
Şu an, Şu an biz, onlar, onlar iki kişi, bir kişi farklıymış bak. Biz onlarla Discord'dan konuşuyoruz şu an. Sizde mi çatışıyor?
Aynen, bir kişi farklıymış. Öbürü onu öldürdüm.
Bu değil, bu değil, bu değil bizimkiler, diğer ikisi. Hadi oğlum, güveniyor sana Samet.
Adları T R Kaptan'le.
Oha, ismi de mi gözüküyor?
Gözüküyor, gözüküyor.
Metre de gözüküyor. Bir saniye yüz yetmiş dokuz metre uzakta, birisi yüz on yedi.
Tamam.
yüz on yedi metre Deat Boyuncu'nun yanına gidiyorum.
Tamam, Deat Boyunca var ya, ateş etmeyi bilmiyor. Kolsuz oyuncu konu.
Tamam tamam.
Hatta bombamla öldüreceğim onu.
Yap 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 yap.
Yak onu. Hadi gidelim.
Bombam delikten girmedi. Korktu. Geri çekildi.
Zeki sen de taşak geçiyor çocuk.
Ha.
Öleceğim.
Bombayı atamıyor lan bu. Atsa öldürür.
Durmadan yer değiştiriyor. Bomba atamıyorum ona.
Gidelim mi biz de?
Gidelim hadi ya.
Lan nasıl yetişeceğiz amına bunu?
Gel gel. Biz de başka yere gidelim Mehmet Han, yürü çatışalım abi ya.
Gel la gidelim.
Zıplamaya açıp üst katına çıkıp öyle mi vursam?
Gidelim de şu çocuğu vuralım.
Kalkalım işte Samet.
Hadi.
Yok kanka ya, vurma Çocuğu, vurma.
Zıplamayı açıyorum.
Zeki Tokin neresinde bu?
Bilmiyorum. Ayak sesi geliyor. İçeriye girmeye çalışıyor. <laughs> Şimdi öldürürüm onu.
Ay yetişmedi. Allah yetişmedi. Geliyorum yanınıza. Durun.
Vur.
Bitirmeyin lan. <laughs> Bitirmeyin çocuğu.
Samet, Samet bize gel gel. Samet.
Tam köprüden gelin, köprüden gelin. Benim canım hızlı gider ama.
Tamam.
Köprüden hızlıca gel, gel hadi.
Vurayım mı onları sonra?
Gel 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 vur vur. Onlar, Onlar şimdi, şimdi yam yam köpektir, hemen gelir onlar. Gel buraya çabuk.
Geldim, önünüzdeyim.
Gel gel gel.
Ay takıldı.
gel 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 gel.
Tek onlar var zaten. Başka yok.
Bu, bu ne Ya? Fare gibi lan.
Nasıl geliyor şuna bak şuna.
Abi çocuk fare gibi.
Oradalar.
Ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum Serkan emin misin bak.
Abi köprüye geldiler. Deat boyunca köprüye geldi.
Vurun lan Zeki.
Köprüye Zeki köprüye gelme.
Öbürü de geliyor. Köprünün önünde abi, köprünün önünde şu anda. Canı çok az. Ben onu rushlıyorum.
Üç tane vurdum Zeki, üç tane vurdum bak git.
Zeki çocuk geliyor kaç.
Zeki geliyor çocuk kaç kaç.
Zeki geliyor. Git bas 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 bas.
Ölecek, öldü, ölecek. Çok az kaldı.
Senin canın can can bas. Gel Samet gel vur onu gel gel. Gel Samet onlar yiyor gel. Vururlar seni gel.
Abi vuramaz ki Deat boyunca beni.
Mali canı çok az. Canı çok az gel.
Dedim abi.
Canı çok az.
Öbürü de bana miniyle sıkıyor ya.
basıyor.
Can harbiden
Bitireyim mi abi arkadaşınızı?
Bitirme bitirme gel gel gel. Hadi, hadi, Bitirme.
Bitirme bitirme. Mali gel.
O bana sıkmasın kaptan, bitirmeyeceğim ben bu arkadaşı, gelsin. Bir tane adam gördüm şurada.
Mali gel gel.
Gel lan gel.
Lan beni niye almıyorsunuz amına?
Abi Discord'unuz mu var?
Arabayı arabayı ona sürdürseniz, arabayı ona sürdürseniz.
Abi Discord'unuz mu var?
Evet.
Aynen.
Benim de var.
Mali kaldırmadan Mali kaldır. Gidiyoruz.
Vursam ölür.
Lan adam geliyor yolda.
Camına mı dolu?
Lan Serkan o Serkan.
Lan benim o Mali vallahi ateş ederim bak.
Onları da arabaya alsaydık, ben zaten hızlı koşabiliyorum.
Peki kitim var mı?
Arabadan daha hızlı gidiyorum zaten.
Bırak sen onları Samet, onlar bot zaten. Bak gördüm.
Samet seni anlamaz. Yavaş yavaş oyna.
Aynen.
Sıkma sıkma sıkma.
Kafalarına bir tane yedirecektim ya cana şey olanın.
Bak bize sıkıyor.
O da bize sıkıyor. Kafasına bir tane yedirdim de.
Harbiden bize sıkıyor.
Kafasına bir tane yedirdim ne diyorsun?
O da bize sıkıyordu.
Hadi gidelim alana ya, yürü çatışalım. Hadi alana, hadi alana gidelim çatışalım.
Ha, benim hiçbir şeyim yok, lootlansak biraz. Şu ev, hastanede.
Samet, sen sen tamam tamam mı?
Gerek yok, sen yumrukayı
Sa Mehmet Han indir şunu da lootlansın bu.
Oğlum
Mermim yok ki abi. Korona galiba ya.
Yok oğlum ismi mismi her bir şey gözüküyor, tanıyor.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım.
Abi şu ileride loot var.
He, indir söyle.
Birisi ölmüş şu ileride.
Samet sen, sen lan lan biz biz çatışmaya gidiyoruz, sen gelirsin zaten bizden hızlı koşuyorsun amına koyayım.
Orospu çocuğu. <laughs> İleride loot var diyor, loot almaya gidiyorum diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bak bak koşuşa bak.
Abi burada adam yokmuş. Şu ileride yüz hatta dört yüz metrelerde birisi ölmüş.
Abi bu ne ya?
Durum hızın çok şu anda çok şey. Şu anda arttırdım, geliyorum.
Oğlum dört yüz metre ileride birisi Samet, Adam var mı?
Geçtim ben size.
İşaretle.
Yok şu anda. Yok şu anda.
Adam Gidiyor
Bu arada ben, ben sizi geçtim.
Şuna bak.
Çok yavaşsınız.
Hızı arttırdı kanka, daha aynı bizden hızlı değildi bu çocuk.
Ya da ben mi çok hızlıyım?
Nit nitro bastı kanka.
Devirme oğlum, bizde hile yok ama.
<laughs> Kucağına alır götürür bu <laughs>
Burada motor var abi.
Tamam motoru ben alayım.
Araba hilesi var mı sorsana.
Abi ben motorla gideceğim.
Samet. Samet.
Efendim.
Sen de araba hilesi var mı?
Sen de arabayı uçurabiliyor musun?
Arabayı uçurabiliyor musun?
Yok abi onlar yok. Hile zaten Rusça mı ne?
Ee.
Ben bunları zar zor buldum.
<laughs>
Serkan sür Serkan.
Rusça mı Arapça mı her neyse.
Ulan ne ama ne ara bıraktınız bana.
Abi sizin Discord'unuz mu var?
<laughs> Hadi cevap ver amına.
Abi.
Kim de Discord'dan konuşuyor diye.
Var var var.
Discord'unuz mu?
Sen kaç yaşındasın?
Beni ekler misiniz? dokuz. Beni ekler misiniz?
on yaşının altına almıyoruz ama bak.
Neden?
Şimdi sizi vuracak.
Neden?
Toplum kuralları gereği tatlım.
Ama ben size hile paylaştım.
Ee, Samet, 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 Samet sen Discord'u siktir et, haritada gezin, adam varsa biz de gelelim hadi. Hadi.
Lan oğlum ban yersiniz ha.
Ha, tamam.
Takımlaşmadan ban yersiniz.
Oğlum ne tabii adam zaten takım
Lan aynı takımdayız
Ben motoru çok seviyorum. Ben motorla
arkadaşım ama.
zaten.
gezineceğim.
Aynı takımdayız ama.
Abi Pochinki'de adam vardır.
Hayır, hileyle takımlaşmadan.
Tamam da adamın sonuçta ben oyun sonunda rapor ederim.
Pochinki'ye gidelim. Şu anda görünmüyor Pochinki uzak olduğu için. Abi adam var abi.
Oyun içinde şimdi rapor et şimdi.
Gelin şurada bir takım var.
Nerede? Nerede?
Şimdi şimdi rapor et.
Şuradaki evlerde. Ben hemen kafalamasına girmeyeyim onlara.
Bir dakika Zeki. İşaret, işaret, işaret koy Samet. Samet. Nereye koyun lan?
Abi benim buradaki
Şeye koydu ya.
Mehmet Ali.
evlerde.
Heh.
Şu ileridekiler de beyazlarda.
Allah!
Aptal bu çocuk ya.
Bunun ben anasını sikeyim ya.
Ya motor ya. Ne motormuş.
Ya, ya Samet. Samet.
Abi yazı gelin.
Vallahi, Vallahi dayak ediyorum bak sana iki tokat çakacağım şimdi.
Abi motor yüzünden.
şimdi.
Samet sürekli, sürekli seni kaldırıyoruz bak ha.
Abi motor yüzünden. Abi şurada kulübede kaldı ya da burada kaldı.
Kanal al.
Adamlar şu ilerideki evlerde abi. Arabanın tam önünde bir tane evler var ya.
Kaldırmayın, kaldırmayın. İzleyen varsa şikayet eder ha.
Orada abi adamlar. Orada değil, bir numara, bir numara arkanda arkanda arkandaki evlerde, hatta bize geldiler.
Üveys'in bot olduğunu anladı çocuk.
Kitiniz var mı kitiniz?
Yok oğlum, araba patlatma vardı ya.
<laughs> Efendim?
Kitiniz var mı? Benim hiç kitim yok.
Araba patlatma ilan vardı. Dur ben şunu patlatayım.
Adamlar şu evde abi.
Tamam patlat.
Biri mavide kanka, biri mavide.
Abi benim hiç kitim yok.
Basıyorum.
Raşlamayalım. Öleceğiz, birisi şu kulübede, birisi şu kulübede.
Ya başka hile varsa bari onu vurdurun.
Birisini de ben düşürdüm, birisi de şurada uzakta.
Ay pardon.
Abi neden beni vurdun? Adam şurada.
Yanlışlıkla vurdum koçum ya.
Aa, iki yüz altmışta abi, iki yüz altmışta.
Hileyi vurdu ya. <laughs>
Lan
iki yüz altmışta öbür adam
iki yüz
sana
da.
altmışta, iki yüz altmışta.
yazdı.
Şu tepenin arkası.
Kanka o adam ilk ben düşürdüm zaten ya.
Ulan o kadar vurdum ama.
Birazcık kız açsam, ben onun arkasından dolaşsam. Öldüler abi.
Oğlum bak bu çocuk bizi anlatır ha.
Vallahi bence de banlatır ha. Benden demesi.
La öldürün gitsin ya, öldürün gitsin. Sesini de kapatın.
Başka hile varsa onu da görsün.
Uzunu kim çekti ya?
Oğlum dürbün lazım ya. Uzun var bende, vereyim sana bir.
At.
Serkan, Serkan başka hızlı giden var mı diye sorsan onu etrafında.
Ha. Kanka dört yüz metreyi görebiliyor ki çocuk.
Ya gitsin baksın etrafa.
Samet sen, sen etrafı, etrafı gezin abi. Sen, sen bizde gezme. Git, git etrafta başka hile var mı yok mu onu kontrol et.
Tamam abi. Bir daha sonra bir daha oyun girecek miyiz?
Yoksa bizi de banlatacaksın yemin ediyorum burada. Hadi sen git bizden ayrıl sen.
Sonra bir daha oyun girecek miyiz?
Girer.
Tabii gireceğiz. Kanka şuradaki loot nerede?
Tüm herkes öyle diyor. Ben onları birinci yapıyorum.
Abi bunu bunu
Sonra benimle hiç oyun girmiyorlar.
Aldı, aldatılmış oğlum çocuk.
<laughs>
Siz de onlardan mısınız?
La havle ve la kuvvete illa billah ya.
Benim hiç yeleğim yokmuş.
Çocuk çok tatlı değil mi ya?
Ben şunlardan yelek alayım. Bunda yeleği yok. Bunda yeleği parçalanmış.
Neredesiniz lan? Gelelim basalım sizi. Samet'i üstünüze salayım bir.
Kanka biz Gartka'dayız.
Efendim?
Gartka'nın içindeyiz.
Yok lan Galata değil bura.
Lan Gartka'nın yanı işte ya. Gartka'nın yanı.
Biz aa Mehmet
Gartka'sı.
Ben geziniyorum haritaya.
abi buggy durdu.
Zaten yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş kişi kalmış.
Buggy var. Evin önünde buggy var.
Abi adamlar var önünüzdeki evlerde. Orada adamlar var abi, iki kişi.
Kanka ben niye ateş etmedim buna?
Burada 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 burada.
Geldim hemen. Geldim geldim. Onun canı çok az. Canı bir, bir min abi.
Al beni.
Düştü mü Veys?
Hayır, ikinci katlı, iki kat. Bizim adam vurdu.
Ben vurdum abi. Bunlar bitti.
Aa, şimdi de var ya raporu yedik kanka.
Bravo.
Siz ne yaptınız?
Kapat sesi.
Ben sizi raporlayacağım.
Bu ne lan?
Takım arkadaşını kasıtlı öldürme.
Bu motorcular kimdi?
Bilmiyorum ki.
Report. Ne oldu? Sesiniz kısıldı galiba.
Kanka şunun sesini kapatın ya.
Mallara bak.
Zor bir şey değil.
Bende kapalı oğlum. Üveys'te geliyor.
Üvey.
Salaklar, gerizekalılar. Hayatınızı kurtardım.
Üveys.
Kapattım kanka.
Amına kodum dallayarak ya. Bir de diyor hayatınızı kurtardı falan. Sanki sikik bana şey oynuyor.
Salak bizi raporluyor bir de aptal.
Ulan ben banlanırsam bunun yüzüne var ya.
Gör bak banlanırız kesin. Hem kendi report etti hem de izleyenler report eder kanka bizi.
üç kask var burada. Adamlar var ya Yasa Vulkan daşaklarına sağlık falan diyordur şimdi.
Salak one man squad desene.
Zeki silah ne?
Ya kanka çok düşüyor. Baksana ile durduramıyor amına koydum nereye gittiğini.
Zeki. Zeki.
Ne oldu?
Zeki.
Lan sesim gelmiyor mu oğlum?
Geliyor.
Yeni geldi Zeki.
Yelek lazım ya.
Ne adam mı var? Bir şey mi istiyorsun? Anlamadım ki.
Zeki silah ne kullanıyor?
M yirmi dört.
Bir ağzında gevele diyorsak.
Hadi yanak yapan.
Yanaklım var. Var var. Oraya şey bıraktım ha ben.
Eko.
M on altı bıraktım da senin işine yaramaz o.
Ha.
Yelek lazım.
Kanka bir kask yelek bulalım ya hadi.
Bu sıkan siz misiniz?
Ya. Yo.
Yok.
Kill alamadık ya. Çocukla uğraşmaktan.
Oğlum benim daha çok kilim olması lazımdı. İki kilim var ama nasıl olur?
Ya sus bak, zaten aklıma geldikçe sinirleniyorum. Bir tanesini amanım ben vurdum, sonra sen döndün, sen ateş ettin, sana yazdı amanım.
İşte gene Serkan'ı ağlamaya başladım ya. Hiç yaptım iki, iki sağlam yelek var.
Kanka şuraya yeni drop düşmüş. Sol tarafta da eski drop var.
Zeki burada motor durmuş.
Tamam kanka. Hemen bakıyorum.
Gel bakalım oraya.
Hadi gidelim.
Sis lazım mı? Bir tane sis attım buraya.
Haydi. Üveys seni bekliyoruz.
Geliyorum Ali.
Oğlum nasıl şoför ben oluyorum ya? Nereye gideceğiz?
Of.
Şu eve kapatıyorum.
Drop var önümüzde.
Anam drop düşmüş.
La bunlar bizim arkamızda ha. Mali.
Başka bir daha var.
Eve bakın, eve dikkat edin.
Gördüm adam.
Nerede?
Şurada.
Dibimizi çatışanlar siz misiniz oğlum?
Evde. Evet.
Ee, oradan bizi bizi izliyor.
Groza var Mehmet Han.
Sol sol pencereye geçti.
Aa, nerede?
Motor geldi Zeki.
Kim o? Siz misiniz lan motorla gelen?
Yok.
Hayır.
Başka biri. Bunun takım arkadaşı.
Biz biz sizin arka tarafınızda çatıştık.
Sağ evde de var adam.
Tamam.
Biz gaz e, alan dibindeki evdeyiz.
He, siz bizim şu tepedeki evdesiniz. Tamam.
Çok çoklu evler var ya, çoklu. Birden fazla.
Tamam.
Oradayız. Oradaki adamları basıyoruz.
Emin.
Bir, bir takım var orada. Dört kişi var.
Oğlum bizim önümüzde dört kişi var.
Oğlum.
Bizim önümüzde şu anda to-
Zeki, Zeki çadı.
Serkan çıkma çıkma, yirmi kişi kaldı oyunda.
ikiden fazla. Gördüm. Çatıdakini gördüm. Vur kanka, gördün an vur. Onu vur.
Ananı sikim yaktı.
Allah mini gibi belasını versin ya. Sağlı gel.
Lan bakıyor bakıyor.
Susturucuyla kim atıyor ya? Bandajı kim basıyor?
Ben ben.
Sağda adam yüz doksan beş sağ.
Ya.
Abi sağdan soldan her yerden vardı adam.
Kanka aynı kanalda olmayacağız ya.
Vur onu.
Bunda bir şey var ya. Bunda, bu takımda bir şey var ya.
Adam geliyor alttan.
Bir kişi daha var.
Birini düşürdüm kanka. Diğeri sende.
Can basıyor.
Tamam. Diğer canı çok az kanka. Canı çok az.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Dikkat et. Teksin.
Merhaba PUBG Lite ailesi.
Lan niye ölmüyor bu ya? Tamam.
Bravo.
Ah! Tepeden sıkıyor. Yok, yakınımızdan bir yerden sıkıyor bu.
Yeleğim yok.
Kanka şu şeyi izliyorsunuz mu? V T F Hlornik U A.
Yok kanka.
Bir numarayı mı diyorsun? Bakıyorum bakıyorum.
Yok iki numara pardon. V T F Samper.
Gördün mü?
Gördün mü? İşaretlesene.
Gördüm, adamlar bayağı uzak. yirmi yönü.
Tamam.
Kanka bu adamlar Allah'ın tersinde bak.
Yelek var mıydı?
Kanka bu kill, kill aldın mı buradan?
Herhalde Zeki'ye sıkıyorlar şu an.